Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu aşı meselesini bir kere daha konuşalım. Şimdi Fatih Altaylı gibi işte e, birkaç tane bozma profesör gibi insanlar çıkıp televizyona aşı olmayanları evlere kapatalım, vatandaşlıklarını alalım. Böyle abidik gubidik saçma salak geri zekalıca cümleler kuruyor. Bunlara karşıyız kardeşim. Bizim dünya görüşümüz, bizim fikrimiz, biz normal bir vatandaş olarak Almanya'nın ürettiği, İngiltere'nin ürettiği, Rusya'nın ürettiği, Çin'in ürettiği aşılarla alakalı biz vatandaş olarak hiçbir bilgimiz yok. Bildiğimiz doğru bilgileri internetten, yanlış bilgileri de internetten biliyoruz. Dolayısıyla biz bu işi bilmeyen insanlar olarak ben Sağlık Bakanıma ve reisime güvendiğimi açıkladım. Onlar olurlarsa, ol derlerse gider olurum dedim. Adam çıkmış diyor ki reis diyor blöf yapıyor. Ben onu kaç senedir takip ediyorum. on dört gün sonra bir buçuk milyon doz aşı Türkiye'de vurulmaya başlanacak. Vurulmaya başlanacak. Ülkenin yarısı aşı olduktan sonra reis çıkıp ben şaka yaptım, ben aslında olmayacaktım mı diyecek. Ya da insanların, kendi insanlarının denek gibi kullanılmasına izin vereceğini mi düşünüyorsun? Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Böyle bir dangalaklık olabilir mi? Ya ondan sonra ben reisin arkasındayım. Ya oğlum siz ne salak adamlarsınız lan. Reisin arkasında olan adam reisiyle paralel cümleler kurar. Biliyorsan konuşursun. Biliyorsan. Affedersin kıç kırığı kadar bilgin var. Ağzın leğen ağzı gibi olmuş. Konuşuyorsun. Kaç kuruşluk bilgin var? Hiç yok. Hiç yok. Yok İngiltere'den gelen bir tane video, yok Fransa'dan gelen bir profesörün çat pat yanlış tercümeyle edilmiş dangalakça bir videosu. Bütün bilgin bu kadar. Affedersin sabahleyin de kalkıp bilmem nerede ayakkabı boyamaya gideceksin belki de. Ulan desen ki ben genetik araştırmacıyım. Desen ki ben kardeşim tıp profesörüyüm. Desen ki ben kardeşim aşı üzerinde yirmi yıl çalıştım. Senin söylediğini kale alalım. Kimsin sen? Ben alüminyumcuysam sen de affedersin alüminyum doğrama ustasısın. Dangalak herif. Sana baskı yapılmasını sevmiyorsun. Aşı olanlar olmayanlara baskı yapmamalı. Fatih Altaylı gibiler dışarı çıkıp insanlara böyle böyle söylememelidir diyorsun. Ama kendin aşı olanlara mal muamelesi yapıyorsun. Ha, uyanmayın. Siz böyle hiç sorgulamayın. Aptal aptal dolaşın gibi böyle aşağılayıcı cümleler kuruyorsun. Kimsin oğlum? Kimsin kim? Sana ne? Adam ister olur ister olmaz ya. Affedersin adam aşı olmadı. Velev ki yanlış biliyorsun. Velev ki yanlış biliyorsun. Adam aşı olmadı. Adam aşı olmadı ve hasta oldu ve öldü. Vebalini karşılayabilecek götün var mı? Geri zekalı. Hiçbir bilgin olmamasına rağmen en çok sen konuşuyorsun. beş yüz tane paylaşım yapmışsın. Ne biliyorsun? E abi ben Fransa'dan bir video geldi gördüm. İşte falanca bir bilim adamı var o konuştu. Bill Gates de olmayacakmış. Sanki Bill Gates'in e, şey affedersin kuması.
Ya arkadaşlar, bazı şeyler artık zekice, artık böyle birazcık güvene dayalı. Yani ya sorgulamıyor musunuz? Hiç hiç sorgulamayın. Ya sorgulamak demek adamın yerine fikir üretmek değildir. Sen olmayabilirsin. Kardeşim ben şüpheleniyorum, korkuyorum. Ben gencim, kendime de güveniyorum. Bu hastalığı atlatırım diyorsan sen olma. Ama gidip millete aşı olmayın ha. Aşı olursanız kötü, bunlar bizi fena dediğinde bilmiyorsun. Belki de adamın kurtuluşu o aşıdır. Sen şu anda Sağlık Bakanı'nın son cümlelerini duydun mu? Ya da doktorların. İnsanların koronaya yakalanıp hastaneye gelen insanların çoğu geç geldikleri için entübe oluyorlar. Ne gibi? Adam hastalığa yakalanmış. İlk beş gün evde geçirmeye çalışmış. Hastanede tedavi altına erken alınamadığı için adam hastaneden çıkamıyor, yenemiyor. Ondan sonra entübe oluyor. Dolayısıyla ağzınızdan çıkan cümlelere dikkat edin. Temkinli davranın. Bakın ben ne dedim? Kimseye aşı olun ya da olmayın dediğimi duydunuz mu? Duymadınız. Dedim ki ben Sağlık Bakanıma güveniyorum. Reisime güveniyorum kardeşim. Git ol derse olurum dedim ya. İşin özeti bu kadar. Olmazsa, o olmazsa ve olmayına benzer cümleler kurarsa, bizi uyandırırsa bir yerden ben de olmam kardeşim. Ama o zamana kadar şu anda reisin bize talimatı gidin olun kardeşim. Aşı çıksın, testleri tamamlansın, Sağlık Bakanlığı onay verdikten sonra olun demektir. Bunun A'sı, B'si, C'si yok ki ya. Yani affedersin şeye sürülecek kadar bilginiz yok. Şeye sürülecek kadar bilginiz yok. İnsanların, sizi takip eden binlerce insanın aklını bulandırıyorsunuz. Zaten ucu ucuna insanların güveni var aşıya. Reis gidin olun diyor. Sen diyorsun ki kardeşim bak şüpheli ha. Ben reis öyle diyor ama ben demiyorum. Sen kimsin? Marangozun çırağı. Affedersin terzinin yamağı. Affedersin aşağıki mahallenin köyün imamı. Kaç kuruşluk şey bilgin var? Tıbbi bilgin? Sıfır. Ama konuşmaya geldin mi derenin kurbağasından çok ötüyorsun anasını satayım. Selamünaleyküm, Allah'a emanet.